Bak ne yaptın? Ne yapıyorsun?
Ne, ne yapıyorum?
Ne yapıyorsun?
Ee, kahramanlığını övemedim. Ee, birazcık ameliyathanede burada övmeye geldim.
Ya ne yapıyorsun? Ya biri girerse içeri.
Ya giremez çünkü kapıyı kilitledim. on beş gündür yüzünü göstermiyorsun. Ben. Sen benden mi kaçıyorsun?
Hayır ya nasıl?
Ha?
Bilmiyor musun?
Ne bilmiyorum.
Biliyorsun.
Ne biliyorum?
Seren izin aldı gitti.
Hı.
Çocuklara bakıyorum. Bakıcı gitti. Yok. Bulamadık da.
Ee, bulamadın mı, bulmak mı istemiyorsun?
Evren.
Bahar.
Evren yapma. Ya ben, ben insanların yanında sana nasıl davranacağımı hala tam olarak şey yapamadım. Bilemiyorum. Hocam diyorum, bey diyorum, bir abi demedim kaldı. Yani biri öğrenecek diye ödüm kopuyor.
Ya tamam işte belki de, belki de zamanı gelmiştir duyurmanın. Hı? Ne?
Yani daha erken onca şey oldu. Yani biz Timur'la ayrı, ayrıydık ama hayatımda çok büyük bir yeri vardı ve kocaman bir boşluk oldu. Çocuklar çok kötü. Çocuklar dağılmış durumda. Ya ben ne, ne diyeyim?
Yani ya anlıyorum.
Yani onların onların durumu böyleyken ben Evren'le beraber miyim diyeyim?
Tamam sen de sen de böyle mutlu olmayı hak, hak etmiyormuşsun gibi geliyor. Değil mi?
Olamam zaten. İstesem de olamam. Çocuklar bu haldeyken ben onlara söyleyemem. Evren'le beraberiz diyemem çünkü ben daha kendime bile söyleyemiyorum.
Tamam anlıyorum seni. Ama bir şey diyeceğim yani bize bir şans verdiğin için pişman mısın?
Değilim.
Heh, bu işte.
Değilim.
Tamam.
Değilim. Bizim dışımızdakiler.
Tamam anlıyorum, anlıyorum. Tamam, tamam anlıyorum seni.
Tamam Allah aşkına tamam.
Anlıyorum seni. O zaman şöyle, sen nasıl istiyorsan öyle ilerleyelim. Ee, hem böyle çok da hoşuma gidiyor. Yani böyle liseli aşıklar gibi. Böyle hala gençmişiz gibi.
Ben gencim zaten.
Tamam hala gençmişim gibi. Hı. Ne?
Tamam hadi.
Hadi. Hadi tamam.
Allah aşkına.
Ha, ne yapıyorsun?
Tamam.
Bak tamam, tamam ben buradayım, bir şey kapıyı kilitledim.
Tamam.
Tamam, tamam, tamam.
Hadi gel Allah aşkına.
Hayır tamam bir tane daha.
Tamam hadi lütfen.
<laughs> Tamam bak, bak yetmiyor.
Tamam dışarı. Bir şey söyleyeceğim, ben de bir insanım.
Yetmiyor.
Tamam bana da yetmiyor.
Yetmiyor ne olur.
Ne olursun.
<laughs> Bak acı bana.
Allah aşkına çık.
Yok yok yetmedi.
Allah aşkına. Ay yok artık. Ay yok ben, ben de bir insanım.
Hayır tamam.
Allah aşkına.
Hayır bak.
Aa Naz. Evren hocam Naz.
Ee, Naz.
Ee, Evren, Bahar.
Ee, hocam.
Naz.
Ee, Bahar hocam e, o keseyi öyle yapalım.
Evren hocam. Ne? Kes. Aa, safra kesesi bence...
Evet.
Safra kesesiyle ilgili hastanın şeyi var.
Hı hı.
Ben o zaman prosedürü o, o şekilde devam ettireyim hocam.
Tamam. Tamam öyle yapalım.
Gayet. Tamam. Bilmem ki.
Geri gelmişsin.
Ha yok aslında teknik olarak gelmedim. Ay. Bugün şey vardı, e, böyle bir vaka olunca.
Hı hı. Biliyorum bütün hastane senin kahramanın konuşuyordu yine.
Estağfurullah. Kim olsa aynı şey yapar. Hangi doktor olsa.
Ee, sen buradasın. Ee, iyi misin? Bir şey mi oldu?
Yok, yok. Ee, öyle geldim hastane, iyiyim. Açılışım vardı ya benim. Onun için geldim. Hastaneye geldim. Siz hepiniz çok yoğunsunuz. Unutuyorsunuz öyle şeyleri. Bir gelip tekrar kendimi hatırlatayım dedim. Ee, geliyorsunuz değil mi yarın?
Geliyoruz. Gel, ben geliyorum o, hocam.
Gelirim ben de tabii.
Tamam. Güzel. Çok teşekkür ederim.
Ya ben ee, hastama buradaydı. Gideyim o zaman. Hocam konuşuruz. Görüşürüz.
Tamam hocam.
Tamamdır.
Ben de kolay gelsin. Ben üstümü değiştireyim.
Ee, Bahar. Hiç konuşamadık. Timur'u kaybettin. Ben babamı kaybettim.
<laughs> Kaybettim.
Evet, çok zor bir sene geçirdik bu sene.
Evet. Başın sağ olsun senin tekrar.
Senin de, senin de başın sağ olsun.
Sağ ol.
Ee, çok zordu. Yani ben bayağı bir bocaladım. Ee, ama sonuçta hayat devam ediyor.
Yani kayıplar oluyor.
Oluyor.
Ama dediğin gibi hayat akmaya devam ediyor. En çok da sevdiklerimiz için tabii.
Tabii sen şanslısın. Senin çocukların var. Yani iyi bir sebep bu yaşamak için. Doğru. Aslında benim de bir sebebim vardı bence yani. Ee, e, Evren de... Evren babam, babamı kaybettiğimde Evren bana inanılmaz yardımcı oldu yani. Bayağı hep yanımdaydı. Sonra ayrıldık. Ben tabii biraz zorlandım ama yani olabilir işte öyle hayat böyle bir şey.
E, çok saçma bir soru soracağım. Siz şu anda beraber misiniz?
Yok. Evren, abi, hocayla.
Hı hı.
Hayır. Hayır. Yani biz biz doktor doktor ilişkisi.
Boş ver. Ben zaten saçma sapan bir soru soruyorum. Ne münasebet. Tamam, anladım.
E, abi, tamam sadece arkadaş, arkadaşız.
Tabii ki bu, bunu sorduğumu unut lütfen. Çok özür diliyorum.
Yok, tamam.
Hiç beni ilgilendirmez.
Estağfurullah.
Ee, yarın bekliyorum mutlaka, tamam mı?
E, tamam. Hı hı. Görüşürüz.
Of, başım döndü.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.